Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı Girit kabağı yemeği yapacağız. Tabii ki farklı bir sunumla ve farklı bir lezzette. Muhteşem oluyor, güvenin bana. Şimdi önce içini hazırlıyorum. Bir büyük orta boy soğanı doğradım. 4 tane sivri biberi doğradım ve bayağı şöyle kocaman bir avuç patatesi doğradım ve bir çay bardağı zeytinyağını koydum. Şimdi onları kavuracağım arkadaşlar. Evet, biraz kavrulan ve yumuşayan patates, biber ve soğanlarımın içine 250 gram kıyma attım. Kavrulan kıymalarımın üstüne 3 adet yeşil soğanı ve yarım demetten biraz az dereotunu doğradım arkadaşlar. Şimdi onları da bir 2-3 dakika kavuracağım. Ondan sonra iç harcım hazır. Arkadaşlar, Girit kabaklarımın altını düz dursun diye kestim. İçlerini oydum tabii ki. Ve şöyle minik minik çentikler attım ki yemeğin koyacağım su içine işlesin ve daha lezzetli olsun diye. Hemen şöyle içlerini temizledik, koyduk. Şimdi Girit kabağı 15. yüzyılda Osmanlı'ya gelmiş arkadaşlar. Bizim insanımız o zaman tanışmış kabakla, Girit kabağıyla. Daha sonra Cumhuriyet döneminde mübalağadan sonra <laughs> mübalağa ne ya, çok affedersiniz, mübadeleden sonra iyice hızlanmış Girit kabağını kullanmak yemeklerde. Osmanlı padişahları da seviyormuş, okumuştum bir ara. Değişik yapımları var. Efendim dolmasını yapanlar var, zeytinyağlı yemeğini yapanlar var, salatasını yapanlar var, beğenen var, beğenmeyen var. Şimdi herkese göre hitap edemiyoruz. Ben severim, kabağın her türlüsünü severim. Geçen günde bir kabak çorbası videosu paylaşmıştım. Muhteşem bir şeydi. Kesinlikle deneyin derim. Şimdi ne yapıyoruz? İçim hazır ve hemen doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi harcımı aldım. Hemen harcımı kabakların içine dolduruyorum arkadaşlar. Ağzına kadar doldurmayacağız. Biraz yarım dolduracağız çünkü üstüne başka şeyler de koyacağız arkadaşlar. Evet. Kabağın kilosu, Girit kabağının kilosu 6 lira arkadaşlar. Normal bizim kabağımızın kilosu 3 liraya vardı, 4 liraya vardı. Sık yapılan bir şey değil. Ara sıra öyle keyfine ve görselliğine yapılan bir şey. Çok lezzet farkı yok. Normal bizim aldığımız sakız kabağıyla, işte yaptığımız zeytinyağlılarla, şunlarla böyle bir kabak, ya kabak yani. Ne diyeyim işte. Ne kadar fark olabilir ki? <laughs> Yani bu kadar kötüyse Sevdacığım niye yapıyorsun diyeceksin. İşte insan değişiklik arıyor yani ve farklı şeyler Hep aynı, hep aynı olmuyor ki arkadaşlar. Bak, bir sürü içim arttı. Bakın yarım koydum. Böyle tepikliyorum ki şey olsun, yer açılsın bana diye. Evet. İçi sırf kıyma, patates, biber, yeşil soğan ve dereotuyla tuz ve karabiber tabii ki ve de zeytinyağı. Koyduk arkadaşlar bunları da şimdi. Ben biliyorum ki içim tabii ki artacak. O yüzden hemen sandal şeklinde kırmızı biberlerimi de hazırladım. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Of of of, şöyle içine kıyma harçlarımı, patatesli kıyma harçlarımı dolduruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar kapakları. Onları da koyacağım şimdi. Şu görüntüye bakar mısınız? Sandal gibiler vallahi. Sultan kayığı gibiler benim biberlerim. Aynen. Bak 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 bir tane daha. Aman döke saça yaparsanız lezzetli oluyor işte arkadaşlar bak. Ha, görsellikten her zaman söylemişimdir. Görsellik benim umurumda değil. Ben lezzet ararım. Allah peynir ekmek olsun, lezzetli olsun. Yani. Evet, şimdi yarım bıraktığımız kabaklarımızın üstüne kaşar koyacağız arkadaşlar. Tepikleyeceğiz böyle kıymanın içine doğru. İyice küp küp doğradığım kaşarlarımı hemen koyuyorum. Böyle içine işlesin. Gayet güzel. Bol kaşarlı olsun. İçine aksın kıymanın. Cimrilik etmeyin. Alt tarafı kabak pişiriyoruz yani. Kuzu incik pişmiyor burada. Ay geçen gün bir tarif okudum arkadaşlar. Çok güldüm. Efendim bir hanımın kocasının canı incik istemiş. Demiş ki aşkım bana, ben bu aralar inciye yükseliyorum. <laughs> İnciye yükseliyorum. Bana incik yapar mısın? İncik incik ederim ben o adamı. İncik incik ederim ben o adamı. Evet, doğradığım domatesler arttığı için onları da tepsinin içine serpiştirdim. Şimdi zeytinyağından böyle biraz ona, biraz ona böyle bir üstte bir gezdirme yapıyoruz arkadaşlar. Güzel olsun, lezzetli bir yemeğimiz olsun. Zeytinyağı her zaman favorimizdir bizim. Efendim şöyle, şöyle. Ay var ya, bunu çiğ mi yesek acaba? Şöyle de biraz tepsime döktüm. Ve tabii ki kaşarlarımın üstüne küp küp doğranmış domatesleri koymuştum arkadaşlar. Ve kalan domateslerimi de tepsinin içine serdim. Ve kabaklarımın ağızlarını kapatıyorum.
Efendim, evet. Ay bakar mısınız, çok güzel oldular. Bu bunun kapağı galiba. Yanlış kapattım tencereyi. Evet, bu boşluk kaldı. Bunu içine attım. Bunların kapakları da burada arkadaşlar. Onları da kapattım. Ve onları da güzelce araya biraz patates dilimleyip aslında yemeğimi bereketlendirebilirim. Yarına da kalır böylece. Biberlerimin üstüne de bir miktar zeytinyağı gezdirdim. Bakar mısınız, kullandığım zeytinyağı yarım. Aa, tabii tavada da vardı ama affedersiniz unuttum. Evet, aslında bir iki dilim şuraya elma patates atarsam onlar da ekstradan yemeğimi bereketlendirir ve lezzetli olur. Efendim, Girit kabağı yemeğim, kıymalı kabak yemeğim fırına girmeye hazır. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem oldular vallahi. Bir keyifli gününüzde deneyin derim. Belki yemek portföyünüze yeni bir tarif daha katmış olursunuz. Şunlara bakar mısınız? Harikalar vallahi. Evet. Şu patatesler arkadaşlar orijinalinde yok. Ben tepsinin orası boş kalmasın ve bereketlensin diye koydum. Ama orijinal bu. İşte Osmanlı'ya 15. yüzyılda gelen Girit kabağını çeşitli şekillerde yapanlar var. Ama benim en sevdiğim, en bayıldığım lezzet bu arkadaşlar. Peki bir de tepside son halini, servis tabağındaki son halini görelim ve bakalım. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet, fırında kıymalı Girit kabaklarımız fırından çıktı arkadaşlar. Göstermek istedim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Harika görünüyorlar. Vallahi nefisler. Ne diyeyim? Afiyet olsun bize.